Herkese selam arkadaşlar, ben Hıyar Sarısı. Bugün sizlerle birlikte Hıyar Sarısı YouTube kanalında ilk kez bir Bedrock Beta sürümünü inceliyoruz. Evet, Bedrock Beta sürümümüz bugün 1.18.10.24. Evet, Bedrock beta sürümleri niye Java gibi değil bu kadar uzun? Neyse, bu beta sürümünde 1.19'un özellikleri yavaş yavaş gelmeye başladı. Birkaç ay önce Bedrock, bir ay önce falan yaklaşık Bedrock Sculk blokları gelmişti. Bunda ise yeni bir 1.19 özelliği geldi. Yani 1.19 betaları başladı diyebiliriz. Umarım yakında 1.19 snapshotları da gelecektir ama betalar başladı diyelim. Evet, bu betada ne geldiğini geçmeden önce zaten büyük ihtimal başlıktan görmüşsünüzdür ama Niue ile olan savaşımız devam ediyor ve çok çok az kaldı. O yüzden hemen aşağı inip abone olmayı, videoya like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bu sayede Niue'yi geçip diğer ülkelere savaş <laughs> açabiliriz. Evet, şimdi başlıktan da zaten büyük ihtimal çoktan gördüğünüz kurbağalara geçebiliriz. Evet, kurbağalar Bedrock betasına geldi. Bedrock sürümünde artık kurbağalar var ve gördüğünüz gibi elimde birkaç farklı eşya var. Şu an oyunum Türkçe ama bunları Türkçe'ye çevirmemişler. Bunlardan ilki tabii ki kurbağa yumurtası. Evet, kurbağalarımız vıraklayabiliyor, zıplayabiliyor az önce gördüğünüz gibi. Yüzebiliyorlar ve tabii ki güzel ufak animasyonları var. Ve bu kadar <laughs> diyebiliriz. Tabii ki bu kadar değil. Deniz yosunuyla kurbağalarımızı besleyebiliyoruz ilk özelliğimiz. Gördüğünüz gibi kurbağalarımız deniz yosunuyla çiftleştirebiliyoruz. Ve çiftleştikten sonra ise kurbağalardan bir tanesinin yumurta bırakması gerekiyor. Bakalım yumurtaları bırakacaklar mı? Suyun altına mı bırakıyorlar ondan da emin değilim. Ama yumurta bırakmaları gerekiyor diyelim. Bakalım yumurtayı nereye bırakacaklar? Evet, gördüğünüz gibi yumurtalarımızı bu şekilde suyun yüzeyine bıraktılar. Biz de yumurtalarımızı kendimiz koyabiliyoruz. Sanırım sadece suyun yüzeyine koyuluyor. Evet, gördüğünüz gibi zemine, yere koyulmuyor. Suyun üstüne durması gerekiyor. Kaplumbağa yumurtası gibi üstüne basıp kıramıyoruz. Yani kurbağa yumurtalarının içinden falan geçebiliyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi istediğimiz gibi. Bu arada deniz yosunuyla bekleme şeyinin sadece bir yer doldurma olduğunu, ileride başka şekilde besleyeceğimizi söylemişler. Şu anlık su yosunuyla besleniyor diyelim sadece. Evet, kurbağalarımızın bir başka özelliği ise gördüğünüz gibi küçük slime'ları yiyebiliyorlar. Sadece en küçük boylarını ama ve yedikleri slime'ların da slime topları bu şekilde ortaya yığılıyor diyelim. Evet, yumurtalarımızdan ise gördüğünüz gibi bu şekilde tadpole yani kurbağa yavrusu ya da iribaş diyebiliriz. Bunlar çıkıyor. Bu iribaşları şu şekilde gördüğünüz gibi kovaya alabiliyorsunuz. Normal balıkları alabildiğiniz gibi. Bunlar suyun dışında yaşayamıyorlar. Normal balıklar gibi belli bir süre sonra nefessiz kalıp ölüyorlar. Ve büyüdükleri zaman da bulunduğu biyomlara göre kurbağaların bir renginden bir tanesini alıyorlar. Bu biyomda büyüdükleri zaman gördüğünüz gibi turuncu kurbağa olacaklar.
Şimdi diğer biyomdaki kurbağalara bakalım hemen hızlı bir şekilde. İlk kurbağalarımız normal yerlerinde, bataklıklarda ve ortalama biyomlarda, ortalama sıcaklık olan biyomlarda doğacak olan turuncu kurbağamızdı. Şimdi ise soğuk biyomlarda doğacak olan yeşil kurbağamız var. Bundan sonra ise sıcak biyomlarda oluşan bu kurbağamız var. Kurbağalarımızdan bu kadardı. Evet, bu beta sürümünden ve bu videodan bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek için aşağı inip abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Ben kaçıyorum. Ekranda çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın.